Zaten dışarı
Bu Nebahar Ali Koç'un karısı bu işte böyle bir oyun yapacakmış suç ortaklarından birlikte. O bütün
6000 kişi
beraat ettirmeye çalışacaklarmış.
Çünkü onların yarısından
çoğu Ermeni yani. Türk
Ermenisi, Alman Ermenisi Ama bu Ermeniler
ne bileyim. işte bu milleti kaçıranlar,
alıkoyanlar diyorlardı işte 6-7
bin kişi
öldürmüş. Yani ölü var ortada
diyelim.
Ondan sonra da aşağı yukarı
her kişi başına yalan söyleyene 4000 dolar veriyor.
Ondan sonra ayrıyeten
bir de
istediği bir şey oluyor yani. Yani onlar için yalan
söyleyenler
her tarafta da
yerleri var yani. Mesela Fenerbahçe'de spor, futbol, voleybol, ne bileyim
okul falan,
artist olmaya, artık artist olmak isteyen falan filan.
Ondan sonra da işte bu
hırsızlar hepsi birkaç kişiden beraber olmuş. İşte Serkan Çilesiz, Zilki
Hütik, Merve Koşar, işte Türkiye'nin Hakimler Birliği'nden
Almanya'nın Hakimler Birliği'ni
bu Ali Koç'un karısı idare
ediyor. Yani zaten 94'te de gördüm. Onlar o zamanları diyordu Ali Koç'la Aziz Yıldırım kaçırmış herkesi diye.
Millete alıkoymuşlar, öldürmüşler, öldürmüş, yemişler işte suç ortaklarıyla. Bu dokunulmaması
kalanlar.
4. ayın 5 94'ten sonra alanlar aşağı yukarı 36
milyon mu ne? İşte 100
milyon TL mi? Ya işte kaç yapıyor? 7000 kere 4000
doları hesaplayın. Onu da işte benim aileme ayrıyeten ben yargılandıktan sonra vereceklermiş.
Ki onların hepsi bana karşı
yalan söylesinler. Ha evet evet o yaptı. Ama ben de diyorum ne kadar gerizekalılar. La siz enayi misiniz? Onlar da mesela birileri diyor ya Srebrenica'da görmüşler. Demek ki onlar da Srebrenica'daydı. Ya da İspanya'da görmüşler. Onlar da İspanya'daydı. Ondan sonra Almanya'da görmüşler. Sahtekarlık yapmışlar. Onlar da Almanya'daydı. Ondan sonra Türkiye'de de öyle olmuş. Öyle bir plan kurmuş yani Türkiye Cumhuriyeti.
Bu Fethullah Gülen PKK'cılar yurt dışındaki suç ortaklarından Royce, Hells Angels, Necati Arabacı komple
birlikte işte Prince bu işte yakaladığım milletvekiller.
CHP, HDP, DEM Parti, Ondan sonra farklı farklı partiler
işte 94'te yakaladığım İspanya'da bu
Meksikalılarla evlenenler. İşte çocuklarını tecavüz ediyorlardı. İnsan eti yiyorlar falan. Ondan sonra
bir de darbe planı yaptılar. Ondan sonra da işte
komple o paralar
da benim ailemin hesaplarında olacakmış. Tanıdık akraba kime selam veriyorsam. Ondan sonra da diyeceklermiş ki ha mesela Ben'in ailesi
Ruhi'nin ailesi, bir de Fatma Bostan falan diyecek.
Diyecekler. Yana Bakman, pardon, Yana Bakman diyeceklermiş ki işte Schmitz'le
Srebrenica'da
yakalanmışız Yugoslavya'da. Ondan sonra oradan tarihi eserleri çalmışız
mezarlıktan. Vatikan'a gitmişiz.
Vatikan'da satmaya çalışmışız. Vatikan'da da var bunların adamları. Ricardo Villalobos işte bayağı bir kişileri. İşte Vatikan papazlarını.
papazları kandıracaklar. Ondan sonra Vatikan'da
Goya Vatikan'da da Adolf Hitler ailesiyle Fethullah Gülenciler diyecekmiş.
Ben, benim ailem ve ben onları İspanya'ya kaçırdım.
İspanya'da da çoğunu öldürdük. Tam da millet ölüyormuş. Ondan sonra işte muhtemelen Litvanlılar gelmiş.
Onları hepsini
kurtarmış. Ondan sonra biz de ailece kaçmışız Almanya'ya. Yarısı Türkiye'ye, yarısı Almanya'ya tarihi eserlerinden, paralarından. Ondan beri de yalancılıkla, yalancı şahitlikle millete para verip verip para kazanmışız yani. Böyle bir plan yapmışlar.
Ama ben yargılandıktan
sonra onu devreye sokacaklarmış o dosyaları.
İşte demek ki Almanya
benim yakaladığım hakimler falan, o çocuk tecavüzcüleri
bunu 2002'de şüpheli olarak devreye
soktu. 2011'de çıktım hapishaneden.
2011'den sonra
da Almanlar, bu sağcılar işte hepsi kim
reddediyorsa benim milleti söyleyeceğimi, yakaladığımı söylemeyeyim diye o reddedenler.
Ondan sonra da yargılandıktan, hapishaneye girdikten sonra, Türkiye'ye gittikten sonra diyecekler ya bu yargılanmış, yalan söylüyor.
Ondan sonra da Türkiye'de de bir daha yalan söyleyeceklermiş komple suç ortaklarıyla. İşte aşağı yukarı
5-6 bin kişi olması lazım bu çocuk tecavüzcüler.
Onların hepsi de
öyle birlikte plan olarak yalan söyledilerse düşünün işte.
Yugoslavya'da suç ortakları
var. İtalya'da suç ortakları var. İspanya'da suç ortakları var. Hepsi de kriminal. İtalyan 'Ndrangheta.
Srebrenica'da Kosovo
UÇK.
İspanya'da ETA,
İspanyol teröristleri, işte bu El Chapo falan
Guzman, Almanya'da da
bu Alman Reichsbürgerler, Naziler. Onlar da hepsi işte Serkan Çilesiz'i kurtarıp beraat edip
bizim üzerimize, benim komple ailemin üzerine. O da neden?
Serkan Çilesiz
Hava Bölge
komutanlığıymış. O da üst hava kurultay başkanın
kızının anne.